Sorulan en çok sorulardan bir tanesi. Ruby Charon hala oynanır mı? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahir. Bugün sizlerle Ruby Charon oynanır mı, oynanmaz mı? Son durumu nedir? Yani kritik değerlendirme veya analiz tarzında bir video hazırladım sizlere arkadaşlar. Şimdi bunları çarımız arka planda otomatik avda kasılırken ben size bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, Ruby serverleri biliyorsunuz gerçekten Metin 2'ye yani devrim niteliğinde böyle etkinlikler olsun, işte bosslara fazla vurmanız, slotlara fazla vurmanız tarzı böyle ekstradan özellikleriyle birlikte çok şahane bir serverdir. Tek ödemelik bir sistemi var. Yani bir kere ödüyorsun, bu servere giriyorsun. Ömrünün sonuna kadar yani bu servere girebiliyorsun. Şöyle dezavantajları da var, avantajları da var. Avantajlarından bir tanesi paralı olduğu için hilecileri yemiyor. Bir tarafları yemiyor adamların. Giremiyorlar yani burada girip de kafasına göre hile yapamıyorlar. Çünkü ceplerinden para gidiyor. Yani hiçbir hileci, hiçbir bu hile kullanan elemanlar cebinden para gitmesini istemez. Hep para kazanmak isterler. O yüzden böyle girişleri para karşılığı açılan bir server. Yani para vermeniz lazım bu servere girmek için. O yüzden hileciler uzak duruyor. Böyle bir avantajı var. Dezavantajı da var tabii ki de. Belli bir süreden sonra bu serverler ölüyor abi. Maalesef. Mesela şu an Safir ve Star açıldı. Ruby Charon ve Ruby Lucifer serveri tarzı. Şimdi arkadaşlar bu server yani açılalı 2 sene falan oluyor. Ya bu serverde artık insanlar yapacağını yapmış abi. Yani yapacağını yapmış, unun elemiş, eleğini asmış artık buradaki insanlar. Yeni bir oyuncu akışı yok şu an. Sirkülasyonu yok maalesef. Yani yeni oyuncu çok gelmiyor. Çoğu da böyle bu server ilk açıldığı zamanlar karakter oluşturanların hep yan çarları. Böyle etkinlik zamanı görebilirsiniz bunlar katlarda filan. Bak mesela ben de burada otohava attım çarı. Öyle kasılıyor mesela sakin. Etkinlik harici mesela katlar filan bomboş. Güzel yanları var. Kötü yanları var. Mesela şöyle ki piyasası biraz durgun gibi. Sürekli aynı fiyattan itemler görebilirsiniz. Pazarda satılmaz. Mesela çünkü abi herkeste zaten item var. Yani bu oyunun şu an yani bu server'ın oyuncu kitlesi belli yani kemik bir kitle olduğu için artık ya buraya pek oyuncu gelmiyor. Her ne kadar girişler açılmış olsa da abi adam gidiyor Safir'de oynuyor mesela, Star'da oynuyor. Ya da en kötü yeni açılan geçici sunucu olan Fırtına ve Lodos'ta oynuyor. Ya da Zephyr'de oynuyor. Hatta bazı insanlar mesela Onyx Bazalt'ta oynuyor. Ben de oynamıştım bir zamanlar. O yüzden yani Charon oynanır arkadaşlar. Yani genel şöyle toplarsak konuyu Charon oynanır. Ama Yani itemleriniz yani satılır satılmasına da piyasanın çok altından, yani öyle yani bir anda böyle 100 won 50 won yapamazsınız ama bir kere mesela şöyle birazcık böyle emek sarf edip oyunun başlarında farm yapıp daha sonra böyle elinize geçen wonlarla ticaret yaptığınız zaman çok güzel de böyle para da kasılıyor bu serverda. Öyle de bu durum var ama dediğim gibi yani mesela büyülü keskinlik BK'lar bu serverda şu an 3 ile 4 M arası filan. Çok düşük mesela aslında. Mesela ben Safir'de oynuyordum. Yani Safir'de de bir çarım var. Onun videosunu da çekmiştim. Hatta ben onu sildim arkadaşlar. Yani iptal oldu Safir serisi. Belki tekrar başlarız. Çünkü çekmedim yani. Görmediniz siz onları. Videosunu çektim ama yani yayınlamadım. Şimdi Safir'de şöyle bir durum var. Mesela bir büyülü keskinlik BK 25M. Tabi yeni açılmış olduğu için 25M'e atıyorum, satılıyor. Hatta 35M'e sattım öyle. 35M'e attım arkadaşlar pazara. Bir şekilde satıldı. Hava kılıçları ona keza, mesela hava kılıçları orada daha ucuz. 15M falan, 10M. Fakat bu serverde arkadaşlar dediğim gibi yani hava kılıçları 7.5M, 8M tarzı. Yani çok zorlarsanız gidiyor. Düşük gibi kalıyor. Yani şu burada won kasmak, hani söz konusu söz gelimi won kasmaksa konu, hani won biliyorsunuz won değerli bir para birimi. Yani won'la alıyorsun yani şu iç itemleri. Yani güzel böyle 5 efsunlu güzel itemleri almanız için size won lazım. Bu won'u da kasmak kolay değil oyunun başında. O yüzden hani bu oyuna başladıysanız, yani bu oyuna <laughs> dediğim bu servere başladıysanız muhakkak bir geçmişiniz olmalı. Burada bir yan çarınız olmalı. Ben eski bir oyuncu olduğum için burada benim eski itemlerim vardı. Onları toparlayarak başladım. Yoksa ben bu server'a başlamazdım arkadaşlar. Yani Charon devri bitti sayılır. Lucifer'da çok farklı sayılmaz. Hani Charon devri bitti dedim. Hani herkes artık Charon'ı kasmış abi burada. Yani yapacağını yapmış. Şimdi millet artık Hydra dönüyor işte. Ne bileyim işte Meley, Razador dönüyor. Yani artık Alastor dönüyor. <laughs> Yani benim gibi böyle kasan az kalmıştır. Ben oyun ilk açıldığı zaman, yani ilk bu Ruby Charon açıldığı zaman, server açıldığı zaman ben başlamıştım zaten bu oyuna. Fakat daha sonralar işte Lucifer açıldı. Lucifer açılınca biraz Charon'un vibe'ı yani şeyi düştü.
O aktifliği düştü. Yine de aktifliği var yani, gene Charon en iyisi. Hani şu an hile falan yok arkadaşlar. Hileye rastlamanız mümkün değil. Şu an hilecilerin hepsi şu an Safir, Star ve Fırtınalı Dosta şu an akın akın oralarda coşturuyor arkadaşlar. <laughs> Ama hilesiz bir oyun istiyorsa abi 10x Bazalt'a gireceksin. Ama 10x Bazalt'ta piyasa gerçekten çok durgun. Yani Charon gene iyi. Charon çoğu serveri cebinden çıkarır. Mesela burayı Bangjonamu'yla falan kıyaslarsanız tabi Bangjonamu yani kaç tane eski serverin birleşimi, orası bayağı bir kalabalık bu arada. Eski ban yiyen çarların bilmiyorum yani değişik bir şekilde benim bazı çarlarım ban yemiş abi. Daha şimdi fark ettim. Bangjanamu'da falan yani eski adıyla mesela orada Dandanakan'da falan benim şeyler vardı. Server yani çarlar vardı arkadaşlar. Hepsi ban yemiş. Ben anlamadım arkadaş, bu ne ya? Durduk yere bot kullanımı diye ban yedim. La oğlum ben botla ne işim var? Yani bu <laughs> ne botu arkadaş benim? Ben işe gidiyorum, işten geliyorum. Benim botla ne işim var abi bir kere? Bu arada işte çarda böyle kasılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani Charon oynanır mı? Yeni oyunculara tavsiye etmiyorum aslında. Yani kötülemiyorum ama yani buna başlayacağınıza mesela şeye başlayabilirsiniz. Safir veya Star'a ya da en kötü Lucifer'a başlayın. Çünkü buranın piyasası birazcık durgun arkadaşlar. Yani durgun dediğim aynı itemden 1000 tane var abi. Şimdi pazara bakıyorsun mesela, pazara aç. Aynı itemden 1000 tane var. Şimdi sen itemini satsan bile yani sürekli bir rekabet var kısacası. Rekabet olduğu için senin iteminin satılması biraz zor. Satılsa da piyasayla eşit bir şekilde ya da piyasanın bir tık altına satacaksın ki daha çabuk satılsın, eline para geçsin filan. Diğer türlü olmuyor maalesef arkadaşlar. Yine de oynanır arkadaşlar. Ben oynanacağına yani inancım tam arkadaşlar bu server'ın. Daha başka ne diyebilirim sizler için? Sevin abi, sevdirim Metin 2'yi. Metin 2 videoları da gelecek arkadaşlar bol bol. Bunu zaten söyledim ben sizlere. Bu çarı işte atabilirsek 75'e atacağız. Tabi böyle otomatik evde biraz yavaş geliyor ama normalde bunu slotları toplayarak da kesebiliyorum arkadaşlar. Çarım dayanıyor. Arkadaşlar bence bu oyunun en güzel efsunu bu arada. Siz neyi biliyor musun? Çok alakasız olacak ama sersemletme efsunu, yani bayılma şansı efsunu. Slotlar bana vuramıyor abi. Çünkü bayılma şansım benim şu an %12-13 civarında. Slota bir koyuyorum. Yani slotları bir çekiyorum. Slotlar bana vurana kadar ben slotları kesiyorum mesela. Öyle. <laughs> Bu değişik bilgiyi de vereyim sizlere arkadaşlar.
Dediğim gibi Charon'a gelmek isterseniz arkadaşlar bekliyorum. Birlikte oynarız. Yani yeni gelen oyuncular zaten zannetmiyorum. Yeni gelen oyuncu çoğu şeye gidiyor, Star'a, Safir'e. Ya burada dediğim gibi böyle bir geçmişiniz şeyiniz yoksa buraya başlamanızı pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kötülemiyorum. Bana göre Charon mesela, ben niye Charon'da devam ediyorum? Çünkü Charon'u seviyorum abi. Charon benim için en iyi sunuculardan biri. Ama yeni gelen oyuncular buraya gelip de hayal kırıklığı yaşamasın. Metin 2 oyuncu kaybı yaşamasın. Bak ben de bu yönden de bunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Metin 2'yi yeri geldiğinde bir yerin dibine de sokarım ama onun iyiliği için de güzel şeyler de söylerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada sonlandırıyorum. Yani videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Başka bir Metin 2 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.